Hamd Rabbimizin sevip razı olacağı şekilde çokça güzel ve bereketli bir hamd ile Allah'a mahsustur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, ortağı yoktur. Yüceler yücesidir. Yine şehadet ederim ki Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü, seçilmiş nebisidir. Allah ona, aline, hidayet ve takva sahipleri olan ashabına salat ve selam eylesin. Bundan sonra ey Allah'ın kulları, Allah'tan hakkıyla sakının ve onun rızasına ulaşmak için yarışın. Allahu Tebareke ve Teala şöyle buyurmuştur: وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Kendisine döneceğiniz Allah'tan sakının. Müslümanlar topluluğu, en büyük başarı ve tam isabet kulun Rabbi Azze ve Celle'ye, Rabbi Allahu Azze ve Celle'ye olan itaatini korumaya özen göstermesidir. Kişi Allah'a itaatini korumak konusunda son derece gayretli olmalı, insanların haklarına zarar vermemek için nefsine karşı mücadele etmeli. Her türlü sözlü ve fiili zulümden uzak durmalı ve bunun için kendisini zorlamalıdır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Onları ancak gözlerin dehşetle dona kalacağı bir güne erteliyor. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden naklettiği kutsi bir hadiste şöyle buyurmuştur: Ey kullarım, ben zulmü kendime haram kıldım ve onu aranızda da haram kıldım. O halde birbirinize zulmetmeyin. Ey Allah'ın kulları! Ey Allah'ın kulları! İnsanların haklarını çiğnemek ve onlara zulmetmek üzere nefse serbestlik tanımak en büyük hüsranlardan ve en ağır kayıplardandır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zulümden sakınıp kaçının. Çünkü zulüm kıyamet gününde zifiri karanlık olacaktır buyurmuştur. Ey Müslümanlar! Ey Müslümanlar, şunu hatırla ki üzerine vacip olan en büyük şey sevaplarını korumak ve dinini kişinin kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve evladından kaçacağı o güne, o gün için muhafaza etmesidir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur: Ve nada'ul mevazînel kısta liyevmil kıyameti felâ tuzlemu nefsun şey'a ve in kâne mithqâle habbetin min hardalin ateyna biha ve kefâ bina hasibîn.
Yani kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Hiçbir nefse zerre kadar haksızlık edilmez. Bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getiririz. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Bundan ötürü gerçek iflas ve en büyük hüsran, kişinin dünyada hayır işlerinde başarılı olması ve ibadetlere koşmasından sonra bunlarla birlikte kıyamet günü insanların haklarını yüklenmiş ve zulmü eline bulaştırmış olmasıdır. Bu büyük bir musibet ve büyük bir kayıptır. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: kimin kardeşine şerefi yahut herhangi bir hakkı sebebiyle zulmü varsa dinar ve dirhemin bulunmayacağı gün gelmeden önce bugün ondan helallik dilesin. Eğer kendisinin salih amelleri varsa yaptığı zulüm kadar onlardan alınır. Şayet iyilikleri yoksa zulmettiği kişinin günahlarından alınır ve onun üzerine yüklenir. İşte bu tam bir iflastır. Nitekim hak sahipleri senin sevaplarını alır ya, alır da günahlarını senin üzerine yüklerler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muflis kimdir biliyor musunuz? Ashab aramızda muflis parası veya malı olmayan kimsedir dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gerçek muflis ümmetimden olan bir kimsedir ki kıyamet günü namaz, oruç ve zekatla gelir. Fakat şuna sövmüş, birine iftira atmış, ötekinin malını yemiş, başkasının kanını dökmüş, ötekini dövmüştür. Bunun üzerine hak sahiplerine onun sevaplarından verilir. Eğer üzerindeki haklar ödenmeden sevapları tükenirse hak sahiplerinin günahları alınır ve onun üzerine yüklenir. Sonra da cehenneme atılır. İşte bu Allah'ın tam ve eksiksiz adaletidir. Ey selamet ve kurtuluş isteyen kişi, yaratılmışlara haksızlık etmekten uzak dur. Haklarını hemen öde ve onlardan helallik iste. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. İnnemez sebilu alellezine yazlimûnen nâse ve yebgûne fil ardı bigayril hakk. Ulaike lehum azabun elim. Kınama ve cezalandırma ancak insanlara zulmeden ve yeryüzünde haksızlık, haksız yere saldırıda bulunanlara yöneliktir. Onlar için elem verici bir azap da vardır. Ey dilini ve kalemini insanların şerefine, insanların şerefine saldırmak için kullanan, onları ayıplayan, gıybet peşinde giden, şereflerine iftira atan, ey insanların malını yiyen, bu konuda gevşek davranan, onları sahiplerine iade etmeyi önemsemeyen kimse, Rabbine tevbe et. Rüşt yoluna girerek kendine gel ve bu haklardan bir an önce kurtulmaya çalış. Allahu Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Ve kad khâbe men hamele zulme.
Kim zulüm yüklenmişse şüphesiz hüsrana uğramıştır. Ayetin sahih tefsirine göre bu hem maddi hem de manevi olmak üzere mutlak anlamda her türlü zulmü kapsar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim vefat eder de üzerinde bir dinar veya dirhem borç kalırsa o borç onun sevaplarından ödenir. O gün dinar ve dirhem yoktur. O halde, o halde ey Allah'ın kulu, Allah size rahmet etsin. Kurtuluşa erişmek için hemen harekete geç. Nefislerinizi kurtarmak için yarışın ki selamete eresiniz ve kazançlı çıkanlardan olasınız. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste ise şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü mutlaka haklar sahiplerine ödenecektir. Kıyamet günü mutlaka haklar sahiplerine ödenecektir. Hatta boynuzsuz koyun için boynuzlu koyundan bile kısas alınacaktır. Allah'ım tevbemizi kabul eyle. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul eden, merhametli olansın. Bizi bağışla, şüphesiz sen çok bağışlayan, çok merhametli olansın. Allah duyduklarımızı bizim için bereketli kılsın ve bize hidayet ve isabetli sözler nasip etsin. Rabbime hamd eder, ona şükrederim, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur, o tektir, ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resuludur. Allah'ın peygamberimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabına salat ve selam eyle. Ey Allah'ın kulları! Müslümanın üzerine düşen görevlerden biri de insanların üzerindeki haklarından kurtulmak için çaba göstermesidir. Zira sahih bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda cihat, borç haricindeki günahları siler, siler buyurmuştur. Borcu hafife almanın sonucu kişiyi hem dünyada hem de ahirette helaka götürecek bir sonuca sürükler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim insanların malını alma niyetiyle alır ve onu geri ödemek isterse Allah onun adına öder. Kim Allah onu zayi etme, kim o malı onu zayi etme niyetiyle alırsa Allah da onu helak eder. Buhari rivayet etmiştir. Gerçek bahtiyar ibret alıp kendini insanların hakları konusunda koruyandır. Ardından Allahu Teala bize şanı yüce bir emirle şöyle buyurmuştur. Şanı yüce bir emirde Adnan oğullarının efendisi olan Peygamberimize salat ve selam getirmemizi emretmiştir. Allah'ım Nebimiz Muhammed'e salat ve selam eyle. Allah'ım sahabelerinden, ehli beytinden ve onların izinden güzelce gidenlerden razı ol. Allah'ım Müslüman erkekleri ve Müslüman kadınları, hayatta olanlarını ve vefat edenlerini bağışla. Allah'ım Müslümanları her yerde muhafaza et. Onları sıkıntılarından feraha çıkart, dertlerini çöz, işlerini kolaylaştır ve düşmanlarını kahret. Allah'ım Filistinli kardeşlerimizin yanında ol. Onları korumanla muhafaza et, himayenle kuşat. Onlara zulmeden, üzerlerine musallat olan zalimleri sen kahret. Onları aziz ve kudretli bir şekilde yakala. Allah'ım devlet başkanımızı ve veli ahdını muvaffak eyle. Tüm İslam beldelerinin yöneticilerini de halklarının hayrına olacak işlerde başarılı kıl. Allah'ım, Allah'ım Müslümanların durumlarını düzelt ve onları feraha çıkart. Allah'ım bize yağmur ihsan eyle. Allah'ım bize ihsan, yağmur ihsan eyle. Allah'ım bize yağmur ihsan eyle. Allah'ım bize yağmur indir. Allah'ım bize yağmur indir. Sen şüphesiz zengin olansın, biz fakirleriz. Ey ikram sahibi Allah'ım, ey kerim Allah'ım. Son sözümü